Herhalde bu. Fordçu arkadaşımız bugün yok sanırım. Evet. Peki Oylum soran vardı. Oylum burada mı arkadaşlar? Oylum. Oylum soran burada mı? Oylum, Dirit, Teknosa. Bunlar da sıra. Oylum burada demiş. Tamam. Oylum'a bakalım. Oylum'dan devam ediyoruz arkadaşlar. SPK'nın bildirimini okuyalım. Bugün bu sayfayı bitiririz arkadaşlar da yarın devam ediyoruz. Bakın. Teknosa, Dirit, Akenerji, Almat, Etyat, Selet, Mepet. Bu arkadaşlara bakarız bugün. Buradalarsa. Değillerse yapacak bir şey yok. Evet. 2 Kasım videosunun altına yazarsınız. Bu videonun altına. Yarın yine devam. Evet arkadaşlar. Şimdi Oylum hissesinden devam ediyoruz. Burada aktarmış olduğum bilgi, yorum, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Oylum hissesine hemen bakıyoruz. Hisselerinizi 2 Kasım videosunun altından yazabilirsiniz. Yarın da yine yayından sonra 3 Kasım'a yazacaksınız. O şekilde hep en son videoya yaza yaza devam edeceğiz. Oylum'a ne zaman bakmışız? Belki yeni baktıysak bakmayız. 2 Ekim. Oylum'a 2 Ekim'de bakmışız. Tamam, oyluma bakabiliriz. Oylum'a 2 Ekim'de ne demişiz arkadaşlar? Oylum. 4.60 ve 4 demişiz. Gelebilir demişiz. 4.60 ve 4. Aşağıda 4.60 ve 4'leri var demişiz. Hemen hemen hisseler desteklerine gelmiş. Az bir şey kalmış. Genel olarak bakıldığı zaman 4.64. Evet. 4.64. Oyluma bakıyoruz hemen. Oylum. Evet. 4.80 kaçı görmüş? 4.60'ı görmüş burada. Bir de 4.46'yı görmüş. Yani 4.50'leri falan görmüş spekülatif ama 4.60 desteği varmış arkadaşlar. Tepki alımı yapmış. Ama 4 lirası var hala bu hissenin. Öyle görünüyor. Yani bu hisseye de yine bence boşuna bakıyoruz gibi. 4'lere kadar gelebileceği seviyesi varmış. Teyit edelim hemen. Geçelim bu hisseyi. 2 Ekim'de bakmışız. Bir ay önce demişiz ki bu hisse 4.60 ve 4'e gelir demişiz. Yükselişini yapmış. Tekrar düzelt demişiz. %7'ye kadar 8'e kadar kaybettirebileceği hala bir seviyesi olabilir gibi düzeltme yapıyor. %8 nereye denk geliyor? 4.40. Başka bir şey var mı? Şu trendinde bir ufaktan bir düzeltme yapalım. Evet, burada direnç yapmış. Şurada desteği varmış. Şurada. Burada da en kötü seviyesi varmış bakın. Şurası.
Evet. Şimdi arkadaşlar güçlü destekleri burası. Buraya kadar önlem almak lazım. Şimdi burada aşağıda %8'i var dedik. Ama orası ara destek. Tekrar orayı görebilir mi? Tabii ki de görebilir. %8 dedik. %8 ama totalde şu spekülatif hareketleri alırsak yani totalde görebileceği kötümser seviyeyi çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, şuralar. Bir de burayı teyit edelim biz. Evet, spekülatif, ya burası görünüyor ama spekülatif olarak şuraya kadar değebilir arkadaşlar. Yani şurası neyse orayı alacağız artık. Yapacak bir şey yok. Çünkü burayı burası da kesiyor bakın. Görüyor musunuz? Burası da kesiyor. Bence buraya kadar önlem alınması lazım gibi. Çünkü spekülatif hareketleri var burada. Yanıltabilir bizi. Evet, bir de tersten bakalım şuna. Zaten 4 lira demişiz. Yani. Şurada da direnci varmış. Buraya mı takılmış? Yok, takılmamış. Burası niye havada kaldı? Havada kaldı burası. Acaba şuradaki desteklerinden mi destek alıyor diyeceğim. Bir saniye. Ha, şuraya takılmış. Tamam. Burada bir eğimle alakalı bir sorun var sanırım. Onu düzeltmemiz lazım. Bir saniye. Burada bir sorun var arkadaşlar. Burada bir sorun olabilir. Bir saniye. Yok, sorun yok. Burayı kıramamış. Fazla yükselmiş, geri dönmüş. Sorun yok. Tamam, doğru. Doğru arkadaşlar. Burayı kıramamış. Fazla yapmış, geri çekilmiş. Yani şuradaki trend doğru arkadaşlar bu hissede. Şurası güçlü, güzel destek ama buraya kadar önlem alınsa fena olmaz. Şuradaki destek seviyeleri güçlü. Evet. Yani oylumun arkadaşlar aşağıda gelebileceği kötü seviyeleri hala var. Şu anda tepki yükselişi yapmış ama tepki yükselişi adı üstünde yani düzeltmesine devam edebilir. Bana kalırsa şuraya kadar önlem almak lazım. Zaten 4.60'dan dönmüş. %10 ve %15. En güçlü yerler orası. Kesiyor arkadaşlar buralar. Yani güçlü alıcının olduğu yerler buralar arkadaşlar. Burası da güçlü alıcı değil. Ara destek. Buralar tepki alımı falan yaptırabilir. Bakın şöyle bir trend var zaten burada. Onu nasıl çizeriz? Bakın şurada şöyle bir trend var. Spekülatif hareketi saymıyorum. Ağır ağır da olsa gelebilir arkadaşlar. Şu trendin de buralara kadar geliyor işte. Yani şuradaki desteklere kadar geliyor. Bir saniye. Uzatırsak nereye denk geliyor bir saniye bakalım. Şöyle. Şu üste uydurmaya çalışıyorum da. Evet, daha aşağısı olabilir mi acaba? Şunları bir kaldıralım. Şurası görünüyor. Şimdi orayı yazdık. Şunun eğimine bir bakalım bir saniye.
Eksi 3. Bunun eğimi kaç? Eksi 9. Eksi 9 yapmamız lazım o zaman. Eksi 9 tamam. Yani buraya geliyor. Buraya geliyor tamam. Eksi 9. Eksi 8 oldu. Eksi 9 yapalım. Eksi 9 tamam. Eksi 9 tamam. Şimdi arkadaşlar burada %10'u veriyor. Güçlü desteği mi? Güçlü desteği. Tamam, %10'u yazalım biz buraya. %10. 4.30. Şimdi biz buraya 4 demişiz. 4.30 gördüm ben. 4.30. Oylum. Bir saniye. Şunlar bir kalsın. 4.30'u yazalım. 4.60'ı bir silelim. 4 kalsın. 4'e bakalım gelir mi onu teyit edeceğiz. Orada belki spekülatif kayabilir. 4.30 diyelim arkadaşlar. Yukarıda direnci kaç? Direnci şurası. Zaten burayı kırmadan daha fazla yükselemez. 5 lirada direnci var. Orayı da yazalım. 5.20'ymiş burası. 5.20'de kalabilir aslında. Bir bakalım. %5. %5 nereye denk geliyor? 5 lira. Direnci 5 lira olmuş arkadaşlar. 5.20 değil 5 lira şu anda. Evet. 4 liraya gelir mi ona bakacağız. Şimdi buraya görünüyor arkadaşlar. Buraya gelir de. Yani şu anda hissenin gelebileceği bir yer. Bence şuradaki spekülatif hareketleri kaydırırsak arkadaşlar, bence 4 liraya kadar önlem alınsa iyi olur ya. 4.30 görünüyor ama %13 çok da bir şey kalmıyor. %15. Yani dip seviye zaten %15 kalıyor. Ben 4.30 gördüm ama 4 liraya da yazmak içimden geçiyor. Çünkü en kötü seviyesi orası. Yani zaten 4, orası da 4 olmuş. 4.10'a kadar 4.30 ve 4.10 arası arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani buraya kadar gelebilir. 4 demişiz ama çok olmuş bakalım. Ufak tefek değişiklikler olabilir. Endeks kaynaklı, trend kaynaklı. 4.30'dan 4.10, 4.30 ve yukarıda 5 lirası var. Trendi bu. 5 liranın üstüne çıkar kapanış yaparsa tekrar bakarız. Onun dışında her zaman aşağının önlemini almak lazım gibi. Performans için ne dedik? Performansı kötü değil ama mükemmel de değil. Endeksle ilgili bir problemde aşağıda tekrar desteğini görebilir. Görmüş, tekrar görebilir. O şekilde beklenebilir. Evet. Şimdi bu hisseye de geçtim arkadaşlar. Sıradaki hisseden devam ediyorum. Evet.